Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıda rasyonel sayıları tanımak, daha eğlenceli bir şekilde öğrenmek amacıyla bir oyun kartları verilmiş. Bu kartlardan rasyonel olup olmayanları seçmemiz gerekiyormuş. Birinciye bakıyoruz. 0 bölü eksi 5'e rasyonel sayıdır demiş. 0 bölü eksi 5 0 demek olduğu için ve bir tam sayı olduğu için aynı zamanda tam sayılarda rasyonel sayı olduğu için buna doğru diyebiliyoruz. Eksi 8 aynı şekilde tam sayıdır. Tam sayılar rasyonel sayı olduğundan bunu rasyonel sayı olarak kabul edebiliriz. Burada değildir demiş, yanlış oluyor. 9 bölü 0 paydanın 0 olması demek tanımsızlığa neden olduğu için rasyonel sayıdır demiş, yanlış. Eksi 2 tam 1 bölü 4 ise bir tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayı olduğu için bunu da rasyonel sayı olarak kabul ediyoruz ve rasyonel sayıdır demiş. Buna göre iki tanesi doğrudur. 12. soruya geliyoruz. Özge A bölü B rasyonel sayısının ondalık gösterimini bulmak için hesap makinesine bu şekilde giriyor ve 3.66 olarak görüyor. Yani bunu devirli ondalık gösterim olarak yazmaya çalışırsak 3 virgül altının üstüne çizgi atıyoruz. Ve bunun bize sayı doğrusundaki gösterimini sormuş. Bunu düzenlersek sayının tamamı eksi devretmeyen kısım, devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0'dı. Düzenliyorum. 36'dan 3 çıktı. 33 bölü 9. Bunu sadeleştirirsem 11 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Zaten şıklara baktığımızda 3 tamdan daha büyük olması için B şıkkını direkt eliyoruz. Çünkü 3 tamdan altta kalmış. Diğer şıklara bakacağız. 3 ile 4'ün kaça bölündüğünü bulmamız önemli burada. Onu da 11 bölü 3'ten faydalanacağız. 11'i 3'e böldüğüm zaman 3 kere 9, 2. Yani bu ne demek? 3 tam 2 bölü 3. Paydadaki sayı bize bu aralığın kaça bölündüğünü, paydaki sayı ise okun hangi sayıya gitmesi gerektiğini söylediği için D şıkkına baktığımızda payda 3'e bölünmüş ve 2'ye gittiği için cevap D şıkkıdır. 13. soruya geliyoruz. Burada demiş ki aşağıda modelle verilen rasyonel sayılar ondalık gösterimiyle ifade edilecektir. Modellerin her birinin bütün ve birbirine eş parçaları ayrılmıştır. İlk şekle bakarsak 16 parçaya bölünmüş ve 5 tanesi boyanmış. Bunun rasyonel ifadesi bu şekilde. Ondalık gösterimini bulmamız için 5'i 16'ya bölmemiz gerekiyor. 5'in içinde 16 olmadığı için buraya 0 atıyorum. Buraya 0 atıp virgül atıyorum. Kaç defa var? 3 kere dersek 48, 2, 20'nin içinde 1 kere 16, 4, 40'ın içinde 2 kere 32, 8, 80'in içinde 16, 5 kere. Ve bölmemiz bittiği için ve tekrar eden bir durum olmadığı için buna devirli ondalık gösterim diyemiyoruz. İkinciye bakıyorum. 6 parçaya bölünmüş ve 2 tanesi boyanmış. Bunu sadeleştirirsek her birini 2 ile 1 bölü 3. 1 3'e bölersem yine 0 atıyorum. 0 atıp virgül atıyorum. 3 kere 9, 1. Aynı şeyler devam ediyor ve böyle gidecek. Yani 0, 3'ün üstüne çizgi atarsak devirli ondalıklı sayı olarak gösterebiliriz. Son olarak şeklimiz 9 parçaya ayrılmış ve 1, 2, 3, 4, 5 tanesi boyandığı için 5'i 9'a bölüyorum. Yine aynı şekilde 9 kere 5 45, 5. Aynı şeyler devam ettiği için 0,5'in üstünde çizgi atabiliyorum. Ve bunu da devirli ondalıklı sayı olarak gösterebiliyorum. Buna göre sadece 2 tanesidir. 14. soruya bakıyorum. Aşağıda verilen şekilde ondalık gösterilen rasyonel sayı ile ifade edilecektir. Elde edilen rasyonel sayılar en sade, pozitif ve bileşik kesir olarak bırakılacaktır. Öncelikle buradan başlıyorum. Devirli ondalıklı sayı açıyorum. 71 sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. 71'den 7 çıkarsa 64 bölü 90. En sade dediği için sadeleştirilebiliyorsa sadeleştirmem gerekiyor. Sadeleştiriyorum 2 ile 32 bölü 45. Dikkat edersek soruda diyor ki soldaki kutucuğa pay, sağdaki kutucuğa payda yazılacaktır. Yani bu tarafa 32, bu tarafa 45'i yazıyorum. İkinciye geliyorum. O da bir devirli ondalıklı sayı. Sayının tamamını yazıyorum. Devretmeyen kısmı yazıyorum. Ve devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Devretmeyen olmadığı için 0 yazmıyorum. Direkt 99. Düzenliyorum. 405 bölü 99. Bunları da 9'a böldüğümde payımız 45, paydamız 11 olacaktır. Zaten buraya 45 yazmıştık. O zaman bu tarafa 11'i yerleştiriyoruz. Son olarak burada devrili yok. Sadece rasyonel ifade olarak göstermemiz gerekiyor. Bu da 1375 bölü 1000 demektir. Bunu da her tarafı sadeleştirirken 125'e bölersek 11 bölü 8'i buluyoruz. Bu tarafın zaten 11 olduğunu biliyorduk. Buraya da 8'i ekliyoruz ve bize pembe kutucuklardakinin toplamını sorduğu için 32 artı 45 artı 11 artı 8'den 96'yı buluyoruz. 15. soruya geldik. 5A sayısı 2 basamaklı doğal sayı, 5A bölü 6 sayısı ise bir rasyonel sayıdır. 5A bölü 6 rasyonel sayısının ondalık gösterimi ise devirli ondalık gösterilmiş. Yani 5A sayısını 6'ya böldüğümüzde burada devirli bir ondalıklı sayı çıkacakmış. O zaman düşünmemiz gerekiyor ki alacağın değerler toplamı dediği için 5A bölü 6 sayısının, yani buradaki 5A da aynı zamanda iki basamaklı bir doğal sayı olduğu için A yerine 5A sayısı 6'nın yani 3'ün 6'ya bölünmemesi gerekiyor. 3'ün katı olmaması gerekiyor ve A'ya o zaman 1, 4 ve 7 verdiğimiz zaman 6'ya bölünebildiği için bu sayıları veremiyoruz ve bunun dışındaki bütün sayıları verebiliyoruz. O zaman 0, 2, 3, 4 olmaz, 5, 6, 7 olmuyor, 8 ve 9. Bunların toplamını istediği için bizden toplarsak 33 şıkkını buluyoruz.
16. sorumuza devam ediyoruz. 2 ve 3 arasını 10 parçaya böldüğünü söylüyor. Ve sayı doğrusunu AB doğru parçasını tekrar 10 parçaya böldüğünü söylüyor. Buradan A'yı 2 tam 4 bölü 10, B'yi de 2 tam 5 bölü 10 olarak bulabiliyoruz. Bunu bileşik kesir haline getirdiğimizde 10 kere 2 20, 24 bölü 10. B'yi de 25 bölü 10 haline getirebiliyoruz. Şimdi buraya dikkat edersek C noktası A ve B'nin tam ortasında, yani orta noktası olarak sayabiliriz. Orta noktasını nasıl bulabiliriz? Bu iki kesri toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman 49 bölü 10, 2'ye bölmem gerekiyor. Bunun altında bir 1 var. Ters çevirip çarptığım zaman 49 bölü 10 çarpı 1 bölü 2'den 49 bölü 50. Yani C sayısının 49 bölü 50'ye denk düştüğünü biliyorum. 49 bölü 20 pardon. Bunu ama şıklarda tam sayılı kesir olarak sorduğu için bunu tam sayılı kesire çevirmem gerekiyor. 2 kere 49. 2 tam 9 bölü 20 olarak buluruz. Geliyoruz 17. soruya. İlkay tahtadaki ondalık gösterimi defterine yanlış yazdığı için elde ettiği rasyonel sayı bulması gereken rasyonel sayıdan farklı bulmuştur. İlkay defterine ondalık gösterimi doğru şekilde rasyonel sayıya çevirip sonucu 1 tam 89 bölü 90 olarak bulmuş. Bunu düzenlersek şu şekilde 90 kere 1 90, 90 89 daha 179 bölü 90 olarak bulmuş. Peki bizim tahtada verdiği devrili ondalık gösterimi nasıl gösteriyoruz? 198 eksi 19 bölü 9 olması gerekiyor. Yani 179 bölü 9. Asıl bulması gereken 179 bölü 9 iken kendisinin bulduğu 179 bölü 90. Bunun tek ifadesi virgül yanlışlıkla bir basamak sola kaydırıp virgülden sonra 98 olarak görmesidir ki ancak o şekilde 90 yazabiliyor. Cevap B şıkkı o yüzden. 18. soruya geliyoruz. Hatice öğretmen öğrencileriyle sınıfta bir etkinlik düzenliyor. Bu kutucukların içine bir eleman yazıyoruz. Buradaki ifade ettiği şeyleri açıklayalım. Q artı dediği rasyonel pozitif rasyonel sayılar. Q eksi negatif rasyonel sayılar. Q da tüm rasyonel sayıları ifade ediyor. Hangisi uygun değildir demiş. Eksi 0 bölü 11, eksi 0 bölü 11 0'a denk geliyor. Sıfırın bir işareti olmadığı için bu kümeye dahil edemeyiz. Cevap A şıkkı oluyor. 19. soruya geliyorum.
Aşağıda verilen rasyonel sayının payına eksi 2'nin 6. kuvveti, paydasına ise eksi 3'ünün karesi üst ifadesi değeri yazılıyor. Pay ve paydanın toplamını sormuş. Burada dikkat etmemiz gereken şey ise birinde parantez olması, diğerinde parantez olmaması. Eksi 3'ün karesi. Parantezin önemi burada ortaya çıkıyor. Eksinin de 6. kuvvetini aldığımız için ve 6 çift sayı olduğu için artı hale geliyor. 2'nin 6. kuvveti 64. Burada parantez olmadığı için eksiyi üstteki kare sayısı bir anlam ifade etmediği için eksi kalıyor. 3'ün karesi 9. Bu ikisinin toplamını sorduğu için artı 64 artı eksi 9'dan cevabımız eksi 55'tir. Ve son soruya geliyoruz. Grafikte verilen rasyonel sayıların ondalık gösterimini aşağıdaki sıklık tablosu oluşturuluyor. Buna göre kaçta kaçı doğrudur?